Gündeme gelen bir diğer mesele de başörtüsü meselesiydi biliyorsunuz. Seçim öncesinde de yine komisyonlarda görüşülmüş ama bazı maddeler noktasında yine fikir birliği sağlanamamıştı ama aldığımız bilgiler şu ki AK Parti ve MHP özellikle yeni dönemde bunu meclise getirmeyi planlıyor.
Evet, evet,
Ve hatta bunun bir diğer kanıtı olarak Erdoğan'ın geçtiğimiz grup konuşmasında gösterebiliriz.
evet.
Orada yine muhalefete seslendi. Samimiyseniz başörtüsü meselesini anayasayla teminat altına alalım dedi. Fakat bir çıkışı daha vardı. Bay Kemal dedi, siz LGBT'cisiniz, ortaklarınız da LGBT'ci ama biz de Cumhur İttifakı'nda ne AK Parti'de ne MHP'de böyle bir durum yoktur dedi. Şimdi başörtüsü meselesi hala ülkemizde var mı, tartışılması ne kadar doğrudur o ayrı bir konuyken baktığımızda LGBT'yi de sanki işin içine katacaklar gibi görünüyor. Acaba böyle bir oyun düzenleyecek mi AK Parti ya da Cumhur İttifakı muhalefeti tam da yerel seçimlere doğru giderken bu yönden başörtüsünü ve LGBT'yi de bir araya katarak bir yasa teklifiyle ya da anayasa düzenlemesiyle sıkıştırmayı mı planlıyor? Neler öngörüyorsunuz?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi burada <clears throat> başörtüsü konusuyla ilgili, daha doğrusu türbanla ilgili olarak siyasi iktidar yerel yönetim seçimleri öncesinde muhalefette huzursuzluk yaratmak ve kendisine de bir olumlu siyasi bir destek sağlamak anlamında konuyu gündeme getireceğini anlıyoruz, şimdiden anlıyoruz. Muhalefette bir birliktelik, dayanışma olmaması için de bu konuyu gündeme getireceğini, hatta getirdiğini anlıyoruz. Çünkü muhalefet bloku türban konusunda her ne kadar CHP bu konuyu gündeme getirmiş ise de bir kesim muhalefette türbanla ilgili iktidarın bu yaklaşımına destek verirken bir kesim çekimser kalıyor, bir kesim hayır diyor. Yani muhalefet bu konuda bölünüyor. İktidar da muhalefetin olabildiğince bölünmesini amaçlıyor. Yerel yönetim seçimleri öncesindeki böyle bir bölünme muhalefet partilerinin yerel yönetim seçimlerinde birlikte hareket etmemesine, edememesine yol açabilecek. Siyasi iktidar bu analizleri yapıyor. Burada amaç türbanla bir özgürlük adımı atmak değil, amaç yerel yönetim seçimleri öncesinde siyasi iktidarın muhalefet partilerinin birlikte hareket etmesini önlemek. Bunu böyle yorumlamak lazım. Çünkü türbanla ilgili olarak zaten Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir karar var. Yıllardır türbanla ilgili bir konu herhangi bir yerde herhangi bir tartışmanın odağı olmuş, konusu olmuş değil.
Böyle bir durumu hele hele anayasaya taşımanın hiçbir gerekçesi söz konusu değil iken bunu bir anayasa konusu haline getirmek anlaşılabilir değil. Bu konuyu CHP gündeme taşıdı. CHP'nin gündeme taşıması doğru değildi ama daha sonra gündemden düştü. Gündeme düşen bu konuyu tekrar AKP'nin hele hele seçim döneminde yine gündeme taşıması buradan bir siyasi yarar elde etme adımını öne çıkarması ve muhalefet partilerinin birlikte hareket etmemesini sağlamak. Bunu böyle görmek lazım.
Evet.
Bir anayasa değişikliği amaçlanıyor ise az önce söyledik, Can Atalay'la ilgili dokunulmazlık konusundaki anayasanın 83. maddesi. Anayasa Mahkemesi diyor ki burada dokunulmazlıklarla ilgili istisna olamaz. 14. madde ile ilgili istisna konulan istisna içeriği belirsizdir. Bu kaldırılmalıdır. Anayasa Mahkemesi'nin böyle bir kararı var. O halde bir anayasa değişikliği yapacaksanız bırakın türban konusunu, alın size Anayasa Mahkemesi kararı, işte değiştirin. İnsan Hakları Mahkemesi'nin 2-3 yıldır verdiği kararlar var. Diyor ki İnsan Hakları Mahkemesi, HSK'nın bütün kararlarına karşı yargı yolu açık olmalıdır. Anayasada bunu kapatan bir hüküm var. Eğer illa anayasa değişikliği yapacaksanız işte İnsan Hakları Mahkemesi kararı orada, alın anayasadaki bu hükmü çıkarın. Çıkarın ki yargı bağımsızlığı daha da etkin olsun. HSK bir sopa gibi yargıçlar, savcılar üzerinde kullanılmasın, hareket etmesin. Böyle bir konu, bu iki konu veya bunun gibi konular hiç anayasa değişikliğinde gündeme geliyor mu? Hayır. Neler gündeme getiriliyor? Siyasi iktidarın kendi tabanında veya muhalefette huzursuzluk veya kendi lehine bütünleşme yaratacak, özgürlüklerle ilgili olmayan konular veya toplumda bir gereklilik boyutunda olmayan konular gündeme taşınıyor. Anayasayla ilgili bir zorunluluk, bir uzlaşma, bir özgürlük adımını gerektiren konular hiçbir şekilde örneklerini verdim. O konularla ilgili gündeme getirilmiyor. Demek ki siyasi iktidarın amacı burada anayasa değişikliği ile ilgili özgürlükler hukuk anlamında atılması gereken adım değil, kendi lehine seçimler öncesinde bir siyasi yarar sağlamakla ilgili bir zemin yaratma.